Elhüccetü'z-Zehra'nın ikinci makamı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Fatiha'nın ahirinde ehli hidayet ve istikamet ve ehli dalalet ve tuğyanın müvazenesine işaret eden ve Risaleinur'un bütün müvazenelerinin menbaı olan ayetin bir hakikatini Sure-i Nur'dan Allahu nuru semavati vel ard meselu nurihi kemişkatin fiha misbah el misbahu fi zücacetin ez zücacetu keenneha kevkebun durriyyun yuqadu min şeceretin mübareke ila ahiriha ayeti ve arkasında ev ke zulümatin fi bahril lucciy yağşâhu mevcun min fevkihi mevc ila ahiriha ayetiyle beraber pek acip bir tarzda o müvazeneyi mucizane ifade ederler. Birinci ayet-i nur, birinci şuada ispat edilmiş ki, on işaretle Risaleinur'a bakıyor. Mucizane, Kur'an'ın o tefsirinden gaybi haber veriyor. Ve Risaleinur'a nur namı verilmesine en birinci sebep olmasından, yirmi dokuzuncu mektubun bir kısmında bir seyahat-i hayaliye temsilinde, bu acip ayetin nur kelimesinde, Nunu na'budu mucizesi gibi bir manevi mucizesinin beyanına binaen, Ayetül Kübra Risalesinde dünya seyyahı, Halık'ını aramak, bulmak, tanımak için bütün kainattan ve enva-ı mevcudatından sorduğu ve otuz üç yol ile ve kati bürhanlarla Halık'ını ilmel yakin ve aynel yakin bildiği gibi, o aynı seyyah, asırlarda ve arz ve semavat tabakalarında aklıyla, kalbiyle, hayaliyle gezen, yorulmaz, tok olmaz, bütün dünyayı bir şehir gibi görüp teftiş ederek, kah Kur'an hikmetine, kah felsefe hikmetine aklını bindirip, geniş hayal dürbünüyle en uzak tabakalara bakarak, hakikatları vakide olduğu gibi görmüş. Bizlere Ayetül Kübra'da kısmen haber vermiş. İşte şimdi biz o aynı hakikat ve bir temsil manasında olan seyahat-i hayaliyesiyle girdiği pek çok alemler ve tabakalardan, numune için yalnız üç tabakasını, Fatiha ahirindeki müvazenenin yalnız kuvve-i akliye cihetinde bir misalini gayet muhtasar beyan edeceğiz. Sair meşhudatını ve müvazenelerini Risaleinur'un müvazenelerine havale ederiz. Birinci numune şöyle. O, dünyaya sırf Halık'ını tanımak, bulmak için gelen seyyah, aklına dedi. Biz her şeyden Halık'ımızı sorduk, güzel, tam cevap aldık. Şimdi güneşi güneşten sormak lazım darb-ı mesele gibi, biz dahi Halık'ımızı ilim ve irade ve kudret gibi kutsi sıfatlarının tecellileriyle ve meşhut eserleriyle ve isimlerinin cilveleriyle tanımak, bulmak için bir seyahat daha yapacağız diye dünyaya girdi.
Ve ikinci bir cereyan olan ehli dalalet gibi birden küre-i arz sefinesine bindi. Hikmet-i Kur'aniye'ye tabi olmayan fen ve felsefe gözlüğünü taktı. Ve Kur'an okumayan coğrafya fenninin programıyla baktı, gördü ki, nihayetsiz bir boşlukta, bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede, top güllesinden yetmiş defa süratli bir hareketle gezer. Yüz binler nevi biçare aciz zihayatları içine almış. Eğer bir dakika yolunu şaşırsa veya bir serseri yıldıza çarpsa, parçalanarak hadsiz fezada sukut ile bütün o biçare zihayatları ademe, hiçliğe boşaltacak, dökecek diye anladı. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin cereyanının dehşetli manevi musibetini, evke zulümatin fi bahrin locciyyinin boğucu karanlığını hissederek, eyvah ne yaptık, bu dehşetli gemiye neden bindik, bundan kurtulmak çaresi nedir diye o kör felsefenin gözlüğünü kırdı. اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ cereyanına girdi. Birden hikmet-i Kur'aniye imdadına geldi. Tam hakikatini gösteren bir dürbün aklına verdi. Şimdi bak dedi. Baktı, gördü ki, Rabbus semavati vel ard ismi, Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibiha ve kulû min rızkıhi burcunda bir güneş gibi tulu etti. Zemini gayet muntazam ve selametli bir gemi ve zihayatları rızıklarıyla beraber içine doldurmuş, kainat denizinde çok hikmetler ve menfaatler için seyahatle güneş etrafında gezdirip, mevsimlerin mahsulatını erzak isteyenlere getirir. Ve Sevr ve Hut namlarında iki meleği o sefineye kaptan yapmış. Gayet güzel ve muhteşem memleket-i Rabbaniye'de Halik-i Zülcelal'in mahlukat ve misafirlerini keyiflendirmek için gezdiriyor. Ve onun ile Allahu nuru semavat vel ard hakikatini gösterir. Halık'ını bu ismin cilvesiyle tanıttırır diye anladı. Bütün ruhu canıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Ellezîne en'amte aleyhim taifesine girdi. O seyyahın alemlerdeki seyahatinde gördüğü numunelerden ikinci numunesi. O seyyah küre-i arz gemisinden çıkıp hayvanat ve insanlar alemine girdi. Dinden ruh almayan hikmet-i tabiiye gözlüğüyle o aleme baktı. Gördü ki, o hadsiz zihayatların hadsiz ihtiyaçları ve onları inciten ve hırpalayan hadsiz muzır düşmanları ve merhametsiz hadiseleri var iken, o ihtiyaçlara karşı sermayeleri binden, belki yüz binden ancak bir olabilir. Ve o muzır şeylere mukabil iktidarları milyondan ancak birdir.
Bu çok dehşetli ve acınacak vaziyette rikkat-i cinsiye ve şefkat-i neviye ve akıl alakadarlığı ile onların haline o derece acıdı ve mahzun ve meyus ve cehennem azabı gibi elemler alırken ve o perişan aleme girdiğine bin pişman olurken birden hikmet-i Kur'aniye imdadına yetişti. اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ dürbününü verdi, bak dedi. Baktı, gördü ki Allahu nuru semavat vel ard tecellisiyle Rahman, Rahim, Rezzak, Mün'im, Kerim, Hafiz gibi çok esma-i ilahiyenin her biri birer güneş gibi مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا ve ke'eyyin min dâbbetin lâ tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve lekad kerremnâ beni Adem innel ebrâre lefî naim gibi ayetlerin burçlarında tulu ettiler. O insan ve hayvan dünyasını rahmetle, ihsanla doldurup bir nevi muvakkat cennete çevirdiler. Ve bu şayanı temaşa, güzel, ibretli misafirhanenin mihmandar-ı kerimini tam bildirdiklerini bildi. Bin kere Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Seyahatindeki yüzer müşahedatından üçüncü numunesi. Halık'ını isimlerinin ve sıfatlarının tecelli ve cilveleriyle tanımak isteyen o dünya seyyahı, akıl ve hayaline dedi ki, haydi ruhlar ve melekler gibi biz dahi cesedimizi yerde bırakıp göklere çıkacağız. Halık'ımızı semavattakilerden soracağız. Ruh hayale ve akıl fikre bindiler, semaya çıktılar. Kozmografya fennini kendilerine rehber ettiler. Dini dinlemeyen bir felsefe nazarıyla, mağlup dallin cereyanlarıyla baktılar. Gördü ki, küre-i arzdan bin defa büyük, top güllesinden yüz defa çabuk hareket edenler içlerinde bulunan binler kütleler, ateş saçan yıldızlar, şuursuz, camit, serseri gibi birbiri içinde süratle gezerler. Bir dakika bir tesadüfle biri yolunu şaşırsa, o boş ve hudutsuz ve hadsiz, nihayetsiz alemde bir şuursuz küreyle çarpmak suretinde kıyamet gibi bir hercümerce sebep olur. O seyyah hangi tarafa baktıysa dehşet ve vahşet ve hayret ve korkma kaldı. Göğe çıktığına bin pişman oldu. Akıl ve hayal bütün bütün bozuldular. Bizim vazifemiz güzel hakikatları görmek ve göstermek iken, böyle cehennem gibi çirkin ve azaplı manaları bilmek, müşahede etmek vazifesinden istifa ediyoruz ve istemiyoruz derken, birden Allahu nuru semavat vel ard tecellisiyle Halikus semavat vel ard ve musahhiruş şems vel kamer ve Rabbul alemin gibi çok isimler, her biri birer güneş gibi ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya bimesabiha ve efelem yanzuru ile semâi fevkahum keyfe beneynâhâ ve zeyyennâhâ ve sümme stevâ ile semâi fesevvâhunne seb'a semâvat gibi ayetlerin burçlarında tulu ettiler.
Bütün semavatı nurla, meleklerle doldurdular. Bir büyük camiye ve mescide ve ordugaha çevirdiler. O seyyah, اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ cereyanına girdi. Dallinden, evke zulmatin fi bahril lucciyinden kurtuldu. Birden cennet gibi muntazam, güzel, muhteşem bir memleket gördü. Her tarafta Halik-i Zülcelal'i bildiriyorlar bir vaziyeti müşahadesiyle, akıl ve hayalin kıymetleri ve vazifeleri bin derece terakki etti. İşte o seyyahın kainattaki seyahatinin yüzer numunesinden bu mezkur üç numuneye kıyasen sair müşahedatını ve isimlerin cilveleriyle vacib-ül vücudun marifetini Risaleinur'a havale edip, bu pek kısa işarete iktifaen, bu pek uzun kıssayı kısa keserek, Halık'ımızı bildiren kutsi sıfatlardan ve sıfat-ı sebasından yalnız ilim ve irade ve kudret gibi üç mühim sıfatların eserleriyle, tecellileriyle ve tahakkuklarının hüccetleriyle kainat Halık'ını tanımaya, o dünya seyyahı gibi gayet kısa işaretlerle çalışacağız. Tafsilatını Risaleinur'a havale ederiz.